Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün size en iyi mobil oyunlardan göstereceğiz. En iyi mobil oyunlarımız bunlar arkadaşlar. İlk önce kendimi göstereceğim kameradan. İlk önce kameradan kendimi gösteriyorum. Şu an ışık yakmayacağım sabah olduğu için. Kameranın da ayar, ayarını bozdu zaten. İlk önce FIFA'yı göstereceğim. Five Nights at Freddy's, daha sonra P D P, daha sonra Clash of Clans'ı da göstereceğiz size. Daha sonra çift kişilik oyunlar var. Onu da oynamaya çalışacağım kendi kendime. Şarjımız, şarjımız az olduğu için biraz idare etmeye bakacağız. Bir dışarıya bakıyorum ve kimse yok zaten dışarıda. E S'e başlayabiliriz arkadaşlar. E S. Henüz sizi girmişken bir tane paket açılımı yapalım, minik bir tane. FIFA on beşte böyle bir oyun arkadaşlar. Eğer diyorsan ben nasıl bir futbol oyunu yükleyeceğim. Bu oyun en baş sırada yer almalı, alınan bir oyun zaten. En baş sırada bu oyun yer alır herkesin. FIFA. Akıl almaz oyun. İkinci paketimize geçelim arkadaşlar. Oyuncu, oyuncu tedavisi çıktı ikinci şeyde. O şu iyi para edebilir arkadaşlar. Bir satalım. Satmayı da gösteriyorum. Şu çabuk açık arttırmadan. Mini paketlerde olmuyor ama bu. Bu özelliği çok kötü arkadaşlar. Hepsini kulübe gönderelim. Kulüpte hepsini şey yapabiliyorsun, satabiliyorsun. Ben bir şey satın almayacağım. Hiçbir şey çıkmıyor işlerinden. Ben bir Barcelona takımı kuracağım arkadaşlar. Messi göstermiş miyim bilmiyorum. Messi de göstereceğim. Messi var bende. Eğer bu oyun paralı olsaydı bence bir yirmi liranın yirmi beş liranın üzerinde olurdu. Caner Ergin'e kadar aldım arkadaşlar. Şunu satmak istiyorum. Ee, satamıyoruz burada. Şuradan Messi'yle yeni Barcelona takımı kuracağım ben. Paramı biriktiriyorum. Neymar alacağım.
Göstereyim Neymar'ı da size. beş bin beş yüz istiyordu en son baktığımda. Açık arttırmaya sunmuş olabilir. Kendi sesimi duyamıyorum ya. Biraz sesini kısalım. Barcelona beş bin beş yüzü geçmeyecek yapalım. Çıkanlarda Pedro'muz var. Pedro çok işe yarıyor. Bir de Neymar'ımız var. Neymar. Aa. Neymar nerede? yedi buçuk bin yapalım. Yine Pedro'ları görüyoruz. Ha, Neymar burada. altı bini satıyor arkadaşlar. Öge'yi izleyelim. altı bine Neymar. Daha benim iki bin daha biriktirmem gerekiyor. Bu kadar. FIFA'da böyle benim maçı göstermeme gerek yok. Çok canlı ve kendiliğinden zaten. Daha sonra Clash of Clans'ı göstereyim. Eğer bu oyun paralı olsaydı tam olarak on beş ya da yirmi lira olması gerekirdi bunun. Bu da çok efsanevi bir oyun. E D P var. Ben onu satın aldım on yedi liraya. Çok güzel bir oyun. İki tane de balonumuz var arkadaşlar. Bir dakika falan sürede bir savaş yapacağız birazdan. Klan savaşı yapalım arkadaşlar bir tane. Depomuz doluydu en son arkadaşlar. Selam diyorum arkadaşlar. Burada konuşma sohbet yeri falan da var. Facebook'a bağlanabiliyorsunuz. Ben bağlanmayacağım. Son kırk beş saniye. Hiçbir şey yazmayacağım. Hadi geç zaman. Bunda zaman fazla hızlı geçmiyor. Belediye binasını on bire basmak on altı gün istiyor. on altı günce ben oyunu bırakırım. Aynen. on altı günde ben oyunu bırakırım. Birliklerimiz savaşa hazır olduğunu söylüyor. Mesaj attı. Dik. Geliyor arkadaşlar.
Evet, klan savaşına gidiyoruz arkadaşlar. Bir dakika izin verin. Evet arkadaşlar, klan savaşı yapıyoruz. Ben hangisine de alacağım? Ben bunu alamam ki. Bir tanesine de alacağız artık. Ben şuna da alayım, bu daha kolay gibi. Saldıralım arkadaşlar. Bir de buna bakalım ya da. Daha bir hakkımız daha var. Şuna gözlük yapalım. Buna da alalım isterseniz. beşi de alalım arkadaşlar. Çünkü iyi eşyalarımız var. Evet arkadaşlar, tahminimiz gerçek oldu. Şöyle de barbarları atalım. Ya da alamayacağız gibi arkadaşlar, her şeyimiz boşa gitti. Devleri geçemedik. Neden ben de anlamadım. Hiç olmadı bu yaptığımız. Adam eğitelim, günün sonuna gelelim. Bir tane daha balon basalım burada. Diğerlerinde okçu barbar.
Bunu da çıktık arkadaşlar. Daha sonra P D P'ye geçelim. Bu oyun paraya vereceğiniz bir fiyata tam uygun bir oyun. on yedi lira bu oyun. Ben aldım. Vereceğiniz paraya uyuyor yani bu. Bir de Five Nights at Freddy's'in şey var, demosu var. Onun demosu olduğu için yüklemedim. Almadım yani. Birinci bölümden başlayalım, daha sizin için daha hoş olur. Oyunun birinci karakteriyle başlayalım. Çok azıcık göstereceğim zaten bunda.
And that, bros, is how you make bread. So anyways, thanks for watching. And as always, stay awesome.
Video çekiyor.
Great, a new video to upload. Hmm, I wonder how many views.
<laughs> PewDiePie, bizimki de YouTube.
What? Zero?
Oyun böyle başlıyor arkadaşlar.
All your fans are belong. And now, You damn barrel! You'll never...
Şunlarla da sağa sola çeviriyoruz arkadaşlar. Şu gördüğünüz gibi bunu da zıplıyoruz. Tak.
What the hell is going on? I have to find Marcy and see if she's safe.
Bu da konuşma gibi bir oyun. Yukarı mı çıkıyoruz? Evet arkadaşlar. Böyle gidiyoruz oyunun başında. Böyle devam ediyor bu. Evet arkadaşlar. Böyle gördüğünüz birikintileri açabiliyorsunuz. Bu da arkadaşı. Kaçmamız lazım. Kaç. Ve gider bu. Bir tane daha köpeğimiz var. Bunlar da yuvarlanıyor. Fake attık da aynı.
Kulaklık. Şu an bizi takip eden hiçbir şey yok. Diğer köpeği almadım. Bunu da aldık. Evet arkadaşlar, bu da böyle bir oyun. İlk mobil oyunumuzu gösterdik arkadaşlar. Daha daha iyi oyunlarımız var. Hatta Five Nights at Freddy's'i de göstereceğim arkadaşlar. Warning. Bu da bir korku oyunu arkadaşlar. Five Nights at Freddy's. Bu bir demo. Burada sağa sola yapıyorsunuz. Yakma ışığı falan var böyle. Kapıyı kapatabiliyorsunuz. Şununla geriye bakıyoruz arkadaşlar. Saat altıya kadar böyle dayanmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Bir korku verici bir oyun. Kapıyı açıp kapatabiliyoruz. Bu da böyle bir oyun arkadaşlar. İyi günler, iyi oyunlar, iyi seyirler. Hatta kalın arkadaşlar.